Bir haftada İngilizce konuşmak mümkün mü? Sayın seyirciler, bazı dil kursları klasik yöntemlerle 4-5 ayda öğrenilebilecek başlangıç düzeyindeki İngilizce bilgisini böylesine kısa bir sürede verebildiklerini iddia ediyor. Kullandıkları metotsa hafif hipnoz ve bilinçaltı yöntemleri. Peki nedir hipnozla İngilizce öğretimi? Ayrıca psikiyatristler ne düşünüyor? Uygulamanın sağlığa zararı var mı? Cevapları buyurun haberimizde izleyelim.
Senelerce İngilizce kurslarına gittiniz. Hem emek harcadınız hem de bir o kadar para. Konuşulanları rahatlıkla anlıyorsunuz. Ancak hala istediğiniz gibi akıcı İngilizce konuşamıyorsunuz. Keşke sihirli bir değnek olsa da konuşma probleminizi çözse. Günümüzde iyi bir kariyer için en az bir yabancı dili akıcı şekilde konuşabilmek önemli. Ancak gündelik koşuşturmaca içerisinde kursları uzun süreli ve düzenli takip edebilmek de oldukça zor. İşte bu nedenle insanlar artık daha kısa süreli ancak yüksek verim alabilecekleri metotları tercih ediyorlar. Bu metotlardan biri de hipnoz desteğiyle yabancı dil öğrenimi. Peki hiç İngilizce bilmeyip de bu kurslara katılanlar bir hafta sonra neler yapabilir?
Was it good?
Londra'da bir ara sokağa bırakalım tek başına. Orada çok rahat bir şekilde bir restoranta gidip karnını doyurabilecek, bir mağazaya gidip küçük alışverişini yapabilecek, ardından oteline gidip rezervasyonunu yaptırabilecek, bir taksiye binip havaalanından biletini alıp kendini Türkiye'ye çok rahat bir şekilde getirmeye yarayacak düzeyde bir İngilizce becerisine kavuşmuş olur.
Tabii hipnoz denilince tüm İngilizce bilgisinin bir anda beyninize yükleneceğini düşünmeyin. Bu kurslarda da diğerlerindeki gibi temel İngilizce eğitim veriliyor. Öğrenilenlerin pekiştirilmesi için de derslerin ardından bazı telkin yöntemleri kullanılıyor. Bu kursları tercih edenler ağırlıkla mesleki yabancı dil problemini çözmek isteyenler.
Ben homeopatik tıp kursuna gidiyorum. Tüm kitaplarım İngilizce. Aslında çeviri yaparken çok zorlanmıyorum. Fakat hocalarla, yabancı hocalarla birebir diyalogda çok zorlanıyorum. Çünkü kesinlikle ben konuşamıyorum.
Benim ambalaj sektöründe kendi işlerimiz var. Yurt dışında fuarlara katıldığımız zaman ciddi zorluklar çekiyorum.
Bu benim ikinci haftam. Ve ben geçen hafta dışarı çıkıp bir turist bulup 10 dakika boyunca derdimi anlatabildim.
Peki yöntem gerçekten işe yarıyor mu? Tıp dünyası bu konuda neler düşünüyor?
Şimdi dil fobisi olan bir insana da hipnozla bu konuda deneyimli tabii olmak gerekir. Sertifikalı kişi olmak gerekir. Bu konuda her önüne gelen hipnoz yapamaz. Bu kişilerin yardımıyla belki hani dil fobisini de çözmek için faydalı.